Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Adile Naşit Kreşi'nden Serpil öğretmeniniz ben. Çocuklar, bu hafta pazar günü Anneler Günü'nü kutluyoruz. Annelerimiz bizlerin en değerli varlıklarıdır. Annelerimizi çok seviyoruz. Onları hiçbir zaman üzmüyoruz. Anlaştık mı çocuklar? Çocuklar, şimdi de hep beraber Benim Annem Güzel Annem şarkısını hep birlikte dinliyoruz.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin.
Evet çocuklar, şimdi de annelerimize sürpriz hediye kartı hazırlayalım hep birlikte. Daha önce hazırladığım kalp, sizler de babalarınızdan yardım alarak annelerinize hediye kartı hazırlayabilirsiniz. Malzemelerimiz yapıştırıcı, küçük bir makas, kalem. Bunlar tabii ki kesmek için. İlk önce hazırladığımız kalbin içine yapıştırıcımızı sıkıyoruz. Güzelce her yerini dolduruyoruz. Yapıştırıcıyı her yerine sıkarak dolduruyoruz. Daha sonra evde artık materyallerinizden pul olabilir, sim olabilir, boncuk olabilir. Hediye kartınızı istediğiniz gibi süsleyip annenize hediye edebilirsiniz çocuklar. Şöyle hazırlanmış bir hediye kartımız var. Çocuklar, ben de bir anne olarak hepinizi kocaman öpüyorum. Ne diyorduk çocuklar? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.